Bakanlıktan gelen son genelgenin ardından berber ve kuaförlerin kapalı mı açık mı olduğu sorgulanıyor.
Cumhurbaşkanlığımızın pandemi sürecinde yeni aldığı kararlar doğrultusunda biz sabah on, akşam sekiz saatleri arasında hizmet veriyoruz.
Kabinede konuşulan koronavirüs sürecine dair maddelerin ardından on sekiz Kasım'da genelge yayımlandı.
Halil Bey, biliyorsunuz pandemi süreciyle akşam saat sekizde kapatma saatimiz var. Saat yedi gibi sizi yazıyorum. yedide inşallah bekliyoruz. Saat yedi kırk beş gibi servisinizi tamamlamış oluruz. Bizler de sekizde işletmemizden çıkmış oluruz inşallah. yediye yazıyorum size. Uygun mu? Tamam, yediye yazıyorum. Teşekkürler.
Buna göre alışveriş merkezi, market, berber, kuaför ve güzellik merkezleri sadece on ila yirmi saatleri arasında hizmet sunabilecek hale geldi.
Bu bağlamda e, biraz zorluklar çekiyoruz ama e, yoğunluğa sebebiyet vermemek için tamamen randevu sistemli ve e, gelen insanların yığılmasının yaşanmaması için herkese belli bir saat veriyoruz. Tabii bu vatandaşlarımızı e, bir bakıma yoruyor. Tabii bizleri de yoruyor ama bu pandemi sürecinde gerekli bu önlemler. Biz de gerekli önlemlerimizi alarak e, gelen insanları mağdur etmeden en iyi şekilde bakımlarını yapıyoruz.
Akademik Saç Stil Danışmanı Ahmet Ceyhan, salgın kuralları çerçevesinde hizmet vermeye devam ettiklerini söyledi.
Son randevularımızı saat yedi itibariyle tamamlıyoruz. sekize çeyrek kala bitirip uğurluyoruz vatandaşlarımızı. Buradan e, tüm Kahramanmaraş halkımızdan ricamız randevularını öncesinden oluşturmalarını rica ediyoruz. Çünkü bu süreç e, daha sağlıklı ve sıkıntısız geçmesini istiyoruz biz berber ve kuaförler olarak. İnşallah tüm halkımız ve devletimiz en iyi şekilde bunun üstesinden gelerek sağlıklı bir şekilde normal bir hayata döneceğimizi ümit ediyoruz.